Günaydın. Günlerden pazar, sabah saat 6:30. Evden çıkıyorum. Yaklaşık olarak herhalde bir saat sonra Yumurtalık'ta olacağım. Adana Yumurtalık'ta. Bugün hasat var. Günaydın. Tarih 17 Nisan 2022. Mayıs'ın başında diktiğimiz muzlarımız, yani 2021 Mayıs'ın başında diktiğimiz muzlarımız bugün hasat oluyor. Allah'a çok şükür bugünleri de gördük. Sabah 6.30 gibi Adana'dan buraya geldik. Yola çıktık. Saat 7.30-8 gibi arkadaşlar hazırlıklarını yaptılar. Kesilecek muzları daha önce tespit etmiştik. Tespit ettiğimiz muzlar yavaş yavaş kesildi ve seranın içerisinden araca yüklendi ve bizim kantar yaptırdığımız bölgeye, yani muzların tartım istasyonuna doğru yola çıktı. Şimdi muzlar sizin arka planınızda birazdan göstereceğim. Tek tek tartılıyor ve print ediliyor. Sonunda ne kadar muz kestiğimiz, ortalamasının kaç kilo olduğu ortaya çıkacak. Şu an için seradan alım fiyatı bugün itibariyle 10 lira. Yani seradan 10 liraya muzu kesiyorlar ve satın alıyorlar. Geri kalan işleri, yani bu işin sarartması, paketlemesi ve son kullanıcıya ulaşması bizim işimiz değil. Biz üreticiyiz. Bundan sonraki süreç nasıl ilerliyor? İsterseniz öncelikle muzun kesim sürecini bir görelim. Kesim süreci, yani seradan muz nasıl kesiliyor? Hangi aşamadaki muzlar alınıyor ve ondan sonra muz kesildikten sonraki aşaması nasıl oluyor, onlara bakacağız. Belirlenmiş olan muz ağaçları, yani kesilmeye hazır olacak olan muz ağaçları bu şekilde dururken kesecek olan arkadaş muzun belli bir noktasına, yani ortadaki kütüğün belli bir noktasına bıçağı dayıyor. Diğer arkadaş da altına geçiyor, muzu tutuyor, önce kavruyor ve kesiyor. Şimdi bundan sonra sırtını alarak tartım noktasına götürüyor. Bu ağaç kesildikten sonra, Taner şunu gösterelim, gel. Bu ağaç kesildikten sonra, o ipi bir keselim Taner, aynen. Ağaç kesildikten sonra artık işe yaramaz hale geliyor şu ağaç. Burada gördüğünüz yavrular daha önce belirlenmiş yavrular. Bu yavrular da 8 ay sonraki ilk hasat, unutmayın 11 aydı. İkinci hasat 8-6 ay arasında, hava durumuna göre, ama 8 ay diyoruz. 8 ay sonra bu yavrulardan meyve olacak. Yani meyve gelecek. Ama artık bu gövde maalesef şeyi bitirdi. Görevini bitirdi. Artık bu gövde çöp. Gövdeyi aşağı alıyoruz. Onu da çekelim. Taner'cim alabilirsin. Gövdeyi belirliyoruz. Önce yapraklarını alıyoruz. Ondan sonra bakın orta gövdeyi küçültüyor. Ve 1,5 metreden çapraz bir şekilde orta gövdeyi, bakın gördünüz mü? Muz ağacının içi burada gördüğünüz gibi. Araları petek dokulu. Şimdi buradaki amaç şu. Şurada gördüğünüz muzu böyle 1,5 metreden kesiyor ve muz buradaki bütün suyunu akıtmaya başlıyor.
Bütün su akıyor ve bu yavaş yavaş bu gövde aşağı doğru çürüye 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 görevi yeni yavrulara bırakıyor. Normalde burada iki tane belirlenmiş ama normalde şunun iptal, şunun devam etmesi lazımdı. Bakın buradaki kırmızı olan yavru belirlenmiş yavru. Yani ikinci meyveyi verecek olan yavru bu. Bundan sonra bu ağacın görevi artık bitti. Kök üretmeye devam ediyor. Yeni yavrularla yola devam. Şimdi muzlar kesildikten sonra, serada kesildikten sonra bu istasyona geliyor. Bu istasyonu yaptırdık. Gördüğünüz istasyon muzun tartım istasyonu. Şimdi arkadaşlar araca yükledikleri muzları tek tek tartıyorlar. Ve bakın burada bu bölgede muz tartılıyor. Ekranda yazıyor. Tartıldıktan sonra print ediliyor ve diğer arkadaşların kesim ve paketleme yaptığı bölüme doğru geliyor. Şimdi gördüğünüz muzların hepsi yeşil tabii. İnsanlar ya muzlar niye sarı değil diye soruyorlar. Biz de tabii geçen sene girdiğimizde muzların bu şekilde kesildiğini aslında hani biliyordum ama detaylı olarak öğrendik. Kesilip yıkanıp paketleniyor ve etilen gazına, gaz odalarına giriyor. Daha önce de karpitle sarartırlarmış. Artık karpitle sarartma yok, etilen gazı. Doğru değil mi?
Doğru.
Evet. Etilen gazıyla sarartılıyor ve son kullanıcıya ulaşıyor. Şimdi ilk aşama kesildi, paketlendi, araca yüklendi, geldi, tartıldı. Tartıldıktan sonra bakın istasyonda dönüyor. Buradaki arkadaşlar da muzu tozundan, ilaç kalıntılarından yıkayarak arındırıyorlar ve muz paketlenmeye hazır hale geliyor. Yani şu gördüğünüz muz yıkandıktan sonra direkt arkadaşlar bunu pakete alıyorlar ve paketlenen muzlar da burada kasanın altında herhalde, değil mi? Ha gel şuradan gösterelim Egemen. Şöyle. Bakın kasanın bir tanesini indireyim. Şurada gördüğünüz gibi bizim muzlarımız şimdi son kullanıcıya ulaşmak için yola çıkıyor. Burada gördüğünüz muzun süreci tabii yaklaşık olarak ilk hasat olduğu için 11 aylık bir süreç. Mayıs 2021'de diktiğimiz muzlar şu anda hasata geldi. Bakın şu gördüğünüz ortalaması 24-25 kilo gelen bir muz. Bunların tabii bir birinci mamul, bir ikinci mamul dedikleri bir olay var. İkinci ürünler bakın arkadaşın olduğu yerde aşağıda ayrılıyor. Yani çok küçük olan muzlar. Genelde hasat süresince ortalama 15 santimin altı muzda alınmıyor. Yani ikinciye ayrılıyor. İkincinin de kilosu 1-2 liraya gidiyor. Tabii bunu verip vermemek sizin elinizde, isterseniz eşinize dostunuza dağıtırsınız. Burada gördüğünüz bakın büyük muzlar, yani 27-30 kilo olan, bizim aslında halk arasında çikita diye tabir ettiğimiz muzlar bunlar. Ortalama 27, 28, 30 kilo civarında. Bakın arkadaşlar getiriyorlar tartıldıkça. Şimdi bu muzlar şeye giriyor, yıkamaya giriyor. Yıkamadan sonra da paketlemeye geçiyor. Şimdi süreç içerisinde tabii ki oldukça badireler atlattık.
Çoğu zaman don oldu, gece serada yattık. Ya bu bir yıllık emek aslında. Sizlerle birlikte bunu yaşıyorum. Şimdi muzlar dediğim gibi istasyon süresince bu ilk hasat olduğu için biraz kısa sürdü. Kesilecek muzumuz azdı. Yaklaşık içeride 3000, bunun gibi 3000 dala yakın muzumuz var. Şu anda bugün itibariyle herhalde 45-50 dal muz kestirdik. Ha bir detay söyleyeyim. Bakın şu gördüğünüz koca muzun, yani bu gördüğünüz koca muzun ortasındaki kısım, yani şu gördüğünüz ortasındaki kısım da tartılıyor. Yani muz fiyatına dahil oluyor. Ama tabii muzu kesip götüren firma bunu sonrasında çöpe atıyor. Ama alınırken bununla birlikte tartılıyor. Yani ortalama 5-6 kilo civarında geliyor bu. Kesimden sonra arta kalan orta kısımlar. İşte şunun bir tanesi ortalama 4-5 kilo civarında gelir. Büyük muzlarda daha da fazla geliyor. Muzun bu şekline komple hevenk diyoruz. Yani bir muz hevengi. Şu muza, bu şekilde bir muza, yani bakın burada da var. Tarak diyoruz. Tarak sayıları da genelde muzun kaç tarak olduğuna göre hesaplanıyor. İşte 9 tarak çıktı, bende 10 tarak çıktı, 11 çıktı. Tabii 10-11'in üstü bunda çok başarılı. Şunların her birine de parmak diyoruz. Bakın bunlar oldukça güzel yetişmiş muzlar. Tabii sezon dolayısıyla şu an muzun para ettiği bir dönemdeyiz. Nisan, Mayıs, Haziran'ın ilk haftalarına kadar muz para ediyor. Maalesef ki muz bulunamadığı için. Tabii kış sezonunu atlatan muzlardan dolayı böyle iyi para ediyor. Normalde sezonun öncesinde Zübeyir Usta ne kadar? 4.70'e kadar kesilmişti değil mi? 4.70'e kadar gördü muz. Tabii domatesin 30 TL'ye satıldığı bir ülkede muzun 10 lira etmesi bile bence kötü bir durum. Çünkü bir torba gübre 250 lirayken şimdi 1000 lira. Ona göre bakmak lazım. Bu arada tabii bizden alıp paketleyip satan firmaların da maliyetleri arttı. Her şey, herkesin girdisi arttı. En başta mazot, yani bunlara bakacak olursak. Şu an biz ilk üreticilerden olduğumuz için, yani ilk zamanlarda bu serayı yaptığımız için şu an kazançlı durumdayız. Ama bu süreden sonra seraya girilir mi? Bu iş tekrardan yapılır mı? Bence yapılmaz. Yani şu an çok da karlı görünmüyor. Muzdan çok daha verimli şeyler bulup biraz daha uğraşıp açıkçası yeni yeni şeylere girmek gerekiyor. Yani şu an duyuyorum çarkıfelek meyvesi yetiştiren var, blueberry yetiştiren var, ondan sonra adaçayı yetiştiren var, zencefil yetiştiren var. Tabii kilosu çok para eden şeyler bunlar ama ejder meyvesinin de biraz şeyi azaldı aslında bununla birlikte. Ama şöyle söyleyeyim, biz eski yatırımcı olduğumuz için, yani serayı önceden yaptığımız için belli bir süre daha bu girdilerle hareket edeceğimiz için sanıyorum kazançlı kesimdeyiz. Yani trenin son vagonunda binenlerden biriyiz. Yorumlarda aklınıza gelen herhangi bir şey olursa Soru olursa, yani merak ettiğiniz bir şey olursa yanıtlamaktan memnuniyet duyarım. Şimdilik hasatımız devam ediyor. İçeride arabanın içerisinde biraz daha muzumuz var. Bundan sonraki süreçte de yine ben sera ile alakalı gelişmeler olduğunda sizleri aydınlatacağım. İsterseniz bu arada Murat Bey'i de bir yanına gidelim, bir onun da düşüncelerini alalım. Benim sera ortağım kendisi. Murat Bey, evet. Sizi de şöyle ilk hasattan dolayı tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Murat Bey benim sera ortağım kendisi. Canım abim. Aynı zamanda biz aile dostuyuz yani. Birlikte de ailelerimiz de görüşüyor. Şimdi biz çok emek ettik açıkçası. Taner'cim sen de gel şöyle. Üçlü grup gel. Emektarımız kardeşim benim. O da geçsin. Taner'im de sene boyunca muzlarımızın yetişebilmesi için açıkçası emek veren, canını dişine takan kardeşim. Oğlu Asım da burada. İşte bu süreçte tabii bunların hepsi onun emeği. Başta ziraat mühendislerimiz, sonra Taner, sonra benimle bu işe giren sevgili ortağım Murat Bey'e, herkese teşekkür ediyorum. Var mı söylemek istediğin bir şey?
Valla umarım herkes için hayırlı bir hasat olur.
İnşallah. Taner'cim senin var mı söylemek istediğin bir şey?
Aynısı abicim. Herkes için hayırlı bir hasat olsun abi.
Eline, emeğine sağlık, yüreğine sağlık.
Hepimizden Allah razı olsun.
Güzel, güzel, güzel bir dönem geçirdik. Şimdi de Allah'ıma hamdolsun fırtına kopmadan, dolu vurmadan, don olmadan meyvelerini topluyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.